Önemli olan burada yemek yemek değil, önemli olan şu programın gerçekleşmesi, önemli olan böyle bir günde, güzel bir günde birbirimiz için dua etmemiz, misafirlerimizin hoş geldiniz diyorum. Cenab-ı Allah ibadetlerini kabul eylesin. Tabii şu artık geçmeyecek. Daha Ramazan bitmedi. İbadetlerimize devam edeceğiz. Böyle camiye gelenlerde biraz azalma meydana geliyor. Diğer günlerde camilerimiz tıklım tıklım sunuyoruz. Yani bayrama kadar devam edecek olan bir rahmet sağlamak. Allah'ın Cenab-ı Rabbimizin günahlarını affetmesi, kullarını günahlarını devam edelim. Günahlarımıza karşı af dileyelim. Yine Kadir Gecesi'nde çokça yaptığımız bir duası var. Birlik ve beraberlik içerisinde, huzur içerisinde hep beraber iftarda bulunmayı nasip eylesin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Ve lâ udvâne illâ alel-zâlimîn. Vessalâtu vesselamu alâ Resulina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna. Biz de milletimiz üzerinde kurulan her türlü hile ve desiseleri, o hile ve desiseleri kuranların başlarına ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri Allah'ın kitabı Kur'an'ın yolundan ayırma. Amin. Sevgili Peygamberimizin sünnet-i seniyesinden ayırma. Bizlere helal rızıklar nasip eyle. Gökten rahmetini, yerden bereketini eksik etme ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
İçecek mi? İçecek mi? İçmeyeceğim.
Değerli cemaatimiz, şunu da söyleyerek sözümü
Değerli mesai arkadaşlarım, Burdur'umuzun güzel insanları, muhterem hanımefendiler, muhterem beyefendiler, kandiliniz mübarek olsun. Bayrama sağlıcakla ailenizle birlikte erişin inşallah cümlemiz. Ramazan'ın bu güzelliği, dün akşam başka bir toplumla birlikteydik, toplulukla birlikteydik. Bugün başka bir toplulukla birlikteyiz. Bu güzel camianın bir ferdi olarak burada bulunmak bizler için büyük bir iftihar vesilesi. Ailemizin büyüklüğü bize gurur veriyor. Bu ailemizin büyüklüğü bize geleceği aydınlık olduğunu gösteriyor. Bu ailemizin bu güzelliği bizi hem bu dünyada inşallah hem de öbür dünyada saadete, mutluluğa eriştirecek. Bu güzelliği, bu mutluluğu bu gece bizlere sağlayan değerli Ercan Akın Bey ve ailesine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah hayırlarını kabul etsin. Bu güzelliğe emek sarf eden tüm çalışan arkadaşlarımıza da çok güzel hazırlık yapmışlar. Ellerine sağlık. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Bizim bir müftü hocamız vardı. Onun çok güzel bir sözüyle konuşmamı bitirmek istiyorum. Sofranızda iyi insanlar yemek yesin. Allah hayrınızı kabul etsin. Kandiliniz mübarek olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Hepinize sevgi saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın misafirlerimiz, bu programımıza başta Ercan Akın, sanayimiz esnaflarından Tahsin Eren, kooperatif yönetimi, belediyemiz ve birçok görevli arkadaşlarımız burada katkıda bulundu. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ev sahibi olarak bizi mutlu ettiğinizi düşünüyorum. Ayrıca şunu da hatırlatmak istiyorum. Sevgili Peygamberimiz yedi şey yedi yerde gariptir buyuruyor. Bunlardan bir tanesini cami diyor.